Herkese merhaba. Bugünkü videoda sizlere Renault Clio marka bir aracın ayna ayarları nasıl olmalı bununla ilgili bir video paylaşmış olacağım. Adaylarımın isteği üzerine bu videoyu paylaşıyorum. Çünkü biraz zorluk yaşayabiliyorlar sınav sitesinde. Şimdi arkadaşlar aracıma geçtim. Şöyle aynalarımıza bakalım. Herkesin boy ve fizik yapısı farklı olduğundan dolayı kişi kendine özgü olarak aynalarını ayarlamalı. Koltuğuma geçtim, emniyet kemerimi taktım. Şimdi aynalarımı ayarlayacağım arkadaşlar. Aynalarımı solda bulunan kumanda panelinden ayarlıyorum. Öncelikle istediğim aynayı seçiyorum. Sol, sağ diye. Önce solu seçelim. Yön tuşunu kullanarak ayarlayacağız. Şöyle aynamıza baktığımızda aracımızın şöyle geriye doğru yaslanıyorum. Evet. Aynalarım biraz farklı, yani bana göre iyi değil. Şimdi ayarlıyorum. Sol aynamı seçtim. Biraz sola basarak aynamı dörtte biri, yani şu kısmı gövdeyi görecek şekilde, dörtte üçü kısmı da dışarıyı görecek şekilde ayarlıyorum. Sonrasında alt kısımda bulunan ön kapı kulpu aynamın köşesinde kalıyor. Üst kısmını görüyorum sadece. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Dörtte bir aracımın gövdesini görecekken dörtte üçü dışarıyı görecek şekilde ayarlıyoruz. Yani görüş mesafemi iyice açıyorum. Arkadan gelen araçları rahat görebilmek adına. Aynı şekilde buradaki aynaya bakalım. Şimdi baktığımızda çoğunlukla dışarıyı görüyor aynamız. Sağ aynamı seçtim. Yön tuşlarını kullanarak aynamı ayarlıyorum. Şöyle dörtte biri gövdeyi gördü. Geri kalan dörtte üçü de dışarı görecek şekilde ayarladık. Biraz aşağıya bakıyor. Biraz yukarı kaldıralım. Hı. Bu şekilde arkadaşlar aynamızı ayarlıyoruz. Sonrasında bir de diğer manuel ayarladığımız aynamız var. Buradaki aynadan da arka camı içine yerleştirecek şekilde ayarlıyoruz. Yani aşağı, yukarı, sağ, sol ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Gayet iyi ayarlamışız. Dışarıyı net görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ayna ayarları bu şekilde. Sizlere şimdiden başarılar dilerim.